Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bilgi paylaşım platformu olan Metropol'e hoş geldiniz. Bugün size e, herhangi bir video programı, indirme programı kullanmadan e, YouTube'dan nasıl video indireceğinizi göstermeye çalışacağım arkadaşlar. E, herhangi bir video seçtiğimizde e, nasıl yapalım? Bir dakika arkadaşlar, bu e, liste olarak varmış. Tek olanları tek, e, deneyin, yoksa olmayacaktır. Mesela şuradan bir video seçelim. Neden bu sürekli video olarak şey olarak görünüyor? Onu anlayamıyorum şu anda ama e, arkadaşlar w w w noktadan hemen sonraya iki tane S harfi yazıyorsunuz ve enter'lıyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir sertifika sorabilir ya da sormayabilir. Bu önemli bir şey değil. Ee, farklı bir internet sitesine aktarıldığı için bu şekilde bir sorun yaratıyor. Ama herhangi bir problem olmayacaktır. Size bunun güvencesini veriyorum. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada istediğiniz formatta indirebiliyorsunuz. F L V iki yüz kırk P, M P dört, üç yüz altmış. Arkadaşlar video ne kadar kaliteli ise burada üç yüz altmış, yedi yüz yirmi, işte bin seksen olarak devam ediyor aşağıya doğru. İsterseniz sadece sesini ya da sadece sessiz video indirebiliyorsunuz. Burada özellikleri çıkıyor. İstediğinizi tercih ediyorsunuz. Üstüne tıklıyorsunuz. Direkt gördüğünüz gibi yukarıya aktarılıyor ve indiriliyor arkadaşlar. Sonra ister direkt bunun üstünden tıklayarak, isterseniz kısa yol olarak C T R L J'den indirilenler bölümünden görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz indi. Herhangi bir program kullanmadık. Sadece iki tane küçük S harfi kullandık. Başka bir şey yok. Ee, kendinizi boşuna yormayın. İşte şu program iyiymiş, bu program iyiymiş, işte video indiriyormuş, indirmiyormuş olayına takılmayın. En rahat bu şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar.